Orta Doğu'da zaman artık biraz daha hızlı ilerliyor. Trump yönetimi her zaman sonuç alamasa da elini çabuk tutmaya çalışıyor. Özellikle bölgenin merkezi konumundaki Suriye'nin geleceği her açıdan önemli. Amerikan yönetimi Suriye'deki gelişmelerle bölgede birçok dengenin değişebileceğini düşünüyor. Türkiye'de Suriye'nin geleceğinde rol oynayacak önemli ülkelerden. Bu nedenle Amerika, Suriye ve Türkiye bu süreçte takip edilmesi gereken üçlü olarak öne çıkıyor.
Suriye yönetiminin sisteme dahil edilmesi, meşruiyet kazanıyor olması çok önemli. Çünkü artık bu Orta Doğu'daki yeni düzenin parçası haline gelecek. Bu Türkiye açısından da önemli. Çünkü Türkiye'nin Suriye yönetimiyle yakın ilişkileri biliniyor. Amerika Birleşik Devletleri ile problem sayfalarından bir tanesini ortadan kaldırmış olacağız bu şekilde Suriye yönetimi oyunun içerisine dahil olduğunda. İsrail'in oradaki agresif davranışlarının önüne de bir bariyer çekme ihtimali olacaktır.
Amerika Suriye'de atılacak adımların Türkiye olmadan atılmasının mümkün olamayacağının farkında. Türkiye'nin hassasiyetlerini anlıyor ve Türkiye ile birlikte hareket etmek istiyor. Sayın e, Trump, işte Sayın Cumhurbaşkanı Şara'nın iyi ge- geçindiğini ve Türkiye'nin de e, Suriye'de bir etkisi, bir nüfuzu olduğunu e, söyledi. Bu da Amerikalıların biraz daha tabloyu net gördüğünü e, açıkçası bize e, aktarıyor, anlatıyor. Bu açıdan önemliydi.
Şu anda Amerikan tarafı Suriye'de Türkiye'nin ortaklığı ile mümkün olabildiği kadar Suriye'nin istikrara kavuşmasını isteyen bir strateji izliyor. Burada tabii İsrail faktörünü de unutmamak lazım. Trump'ın yani Beyaz Saray'da Şara'yı ağırlamış olması, bu, bu toplantıya Dışişleri Bakanı Sayın Fidan'ın da katılmış olması, bu konuda Türkiye'nin görüşlerine ağırlık verildiği tablosunda beraberinde getiriyor.
Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Şara'nın Beyaz Saray ziyareti öncesi önemli bir adım atıldı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Ahmet Şara ve İçişleri Bakanı Enes Hattab'a yönelik yaptırımların kaldırılmasını öngören karar tasarısını kabul etti. Çünkü H T Ş lideri olduğu dönemde Ebu Muhammed Golani kod adını kullanan Şara ile İçişleri Bakanı Hattab iki bin on dörtten beri Birleşmiş Milletler'in El-Kaide ve IŞİD'e ilişkin yaptırım listesinde yer alıyordu. Yorumculara göre bu adımla birlikte son dakika hamlesiyle Trump, Birleşmiş Milletler yaptırım listesinde yer alan bir lideri Beyaz Saray'da kabul ediyor görüntüsü vermekten kurtulmuş oldu.
Had an agreement with him. He's a very
O çok güçlü bir lider. Çok zorlu bir yerden geliyor ve kendisi sert bir adam. Onu beğeniyorum. Onunla iyi anlaşıyorum. Ve Suriye'nin başarılı olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Bir yıl önce kim Esad yönetiminin devrilip başa Şara'nın geçeceğini tahmin edebilirdi ki? Ya da Ahmet Şara'nın Beyaz Saray'da Trump tarafından kabul edileceğini düşünürdü. Şara bin dokuz yüz kırk altıda ülkenin bağımsızlığı kazanmasından bu yana Washington'ı ziyaret eden ilk Suriye lideri oldu. Beyaz Saray'da Suriye'nin yeniden inşası, yabancı yatırımlar ve yaptırımların kaldırılması ele alındı. Ülkedeki farklı silahlı grupların merkezi hükümetle birleşmesi gibi konularda masaya yatırıldı.
Şimdi bu görüşme birçok açıdan önemli. Öncelikle Suriye bağımsızlığını kazandığından beri, bin dokuz yüz kırk altıdan beri ilk defa bir Suriye Cumhurbaşkanı'nı biz e, Beyaz Saray'da gördük. Suriyeli lideri Beyaz Saray'da gördük. Bu önemli. E, ve bilindiği gibi Suriye Soğuk Savaş koşullarında tarihsel olarak Sovyetler Birliği'ne daha yakın olmakla bilinen bir devletti. Zaten İran İslam Devrimi'nden sonra da yine bilindiği gibi İran'la yakın durması, A B D ile arasına mesafeler girmesine neden olmuştu.
Trump-Şara görüşmesi işte her şeyden önce bir meşruiyet meselesi. Yani bu şu anda Suriye'de hükümeti kontrol edenler üzerinde geçmişten gelen bir takım rezervler olmaları, suçlamalar, terörizmle ilgili bağlantılar üzerinden suçlamalar olması sebebiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin bu meşruiyeti sağlıyor olması, işte bunu muhtemelen IŞİD karşıtı koalisyona da katarak Suriye'yi bir anlamda güçlendirecekler.
Bir, bu ziyaretin olması. İki, Sezar yasasının ertelenme, yani e, uygulanmasının bir müddet daha durdurulması başkanlık kararıyla. E, üç, e, terörle mücadele konusunda, yani S D G'nin devlet kurumlarına entegrasyonu konusunda Amerika'nın bir iradeyi ortaya koyması, bu meselenin görüşülmesi. Dört, e, Suriye'nin e, DEAŞ'le mücadele küresel koalisyonuna katılması yönünde e, bir e, mutabakata varılmış olması.
Trump-Şara görüşmesi ve de buna yani bir kere en önemli boyutu Türkiye bakımından bu görüşmeye Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nın katılmış olması. Burada Amerika'nın Suriye'de, Suriye'nin geleceğine yönelik planlamasında Türkiye ile birlikte hareket etmek isteyeceği mesajı alın, alınıyor. Burada yapılan bu görüşmeye Türkiye'nin dahil olması bir anlamda Amerika'nın da İsrail'in tutumuna biraz daha mesafeli olduğu mesajını veriyor.
Esad rejiminin devrilmesi Amerika-Suriye ilişkilerinde yeni bir sayfa açılmasını sağladı. Trump'ın kabulü Şara'nın ve Suriye yeni yönetiminin uluslararası meşruiyetini güçlendirmiş oldu. Ahmed El Şara, Beyaz Saray'a farklı bir protokolle yan kapıdan alındı. Çünkü sıfatı geçici cumhurbaşkanıydı. Ama bu bile Suriye açısından çok önemliydi. Çünkü Trump yönetimi Suriye'ye yönelik adımlarda Şara'nın elini kolaylaştırmak, aynı zamanda Suriye liderini belli noktalarda bazı anlaşmalara ikna etmek istiyordu. Beyaz Saray'da yapılan çoklu toplantılarda birçok konu masaya yatırıldı. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye uyguladığı yaptırımları büyük ölçüde kaldırmış olsa da ülkenin uluslararası finans sistemine erişimi henüz sağlanmış değil. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin yeni yönetimini desteklerken öncelikle yaptırımların kaldırılması gerekiyor. Sezar yasalarının belli bir kısmı askıya alındı. Belli mallarda ticaret ve finansman serbest bırakılıyor. Bu Suriye'nin istikrarı için çok önemli. Ardından Şara yönetiminin atması gereken adımlar geliyor. Şam, IŞİD'e karşı koalisyona katılacak gibi. Bu Amerika-Y P G ilişkilerini de etkileyebilir. Öte yandan Amerika'nın Şam yakınlarında bir üsse yerleşip yerleşmeyeceği merak ediliyor. Kısaca Amerika Birleşik Devletleri yeni Suriye yönetimini yörüngesinden çıkarmak istemiyor.
altı Kasım'da bilindiği gibi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daha önce Sayın Şara ve İçişleri Bakanı Enes Hattab hakkında bir takım yaptırımlar vardı. Onları terörle iltisaklı buldukları için yaptırım uygulamışlardı. Bunu kaldırdılar. Hemen bundan bir gün sonra da Amerikan Hazine Bakanlığı yedisinde, yedi Kasım'da bu defa terör listesinden çıkardı bu isimleri. Dolayısıyla A B D Başkanı'nın karşısında terörle herhangi bir iltisakı olmayan, bu manada uluslararası aranırlık pozisyonunda bulunmayan bir lider olarak çıktı. Bu yönüyle de çok önemli.
Şimdi tabii A B D aslında Orta Doğu'ya İsrail perspektifinden ağırlıklı olarak bakıyor. Yani İsrail'in Orta Doğu'da güvende olması A B D'nin e, öncelikli e, meselelerinden biri. İsrail'e tehdit teşkil etmeyecek bir Suriye istiyor. Bölge içinde baktığımız vakit hani özellikle bu e, savaşın sona erdirilmesiyle beraber İbrahim Anlaşmalarının artan oranda e, ülkeye teşmil edilebileceği ve kendi perspektifinden bakıldığında e, bir barış ortamının yaratılabileceği bir e, Orta Doğu istiyor. Zaten Trump planının temel amacı e, baktığımızda bu. Başarılı olur olmaz bu başka bir şey.
Amerika sonuç olarak Suriye'de kendi varlığını azaltmaya yönelik bir politika izliyor ama bunu yaparken Suriye'nin yeniden istikrarsızlığa düşmesini arzulamıyor. Yeniden bir işte Amerika'nın oraya kaynak ayırmasını arzu etmiyor. Amerika'nın Suriye'ye yönelik yaptırım rejimi vardı. Bu şimdilik askıya alındı ama bunun yasal olarak da devreden kaldırılmasına yönelik bir girişimi olacağı anlaşılıyor Beyaz Saray'ın. Bunun ötesinde Suriye'nin olabildiği kadar üniter yapısının korunması için Türkiye ile işbirliği halinde ve oradaki işte Y P G, Suriye Demokratik Güçlerinin rejim ve Suriye ordusuna katılmasına yönelik de bir tutum benimsemiş durumda.
Ahmet Şara'ya güçlü desteğiyle bilinen Türkiye'de Amerika-Suriye yakınlaşması dikkatle izleniyor. Hem Washington arabuluculuğunda İsrail ile Suriye arasında yürütülen görüşmeler hem de Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye ordusuna entegrasyonuna ilişkin Şam yönetimiyle yürütülen müzakereler Ankara tarafından bir ulusal güvenlik meselesi olarak değerlendiriliyor. Çünkü Suriye'deki gelişmeler aynı zamanda Türkiye'nin iç güvenliğini de etkileyebilecek nitelikte.
Özellikle Suriye ve İsrail arasındaki güvenlik dengesinin bir mutabakata varılarak sağlanması, Amerika'nın gerek güneydeki Dürzilerle ilgili sorunda, gerek kuzeydoğudaki Y P G ile ilgili sorunda yapıcı bir rol oynamaya çalıştıklarını memnuniyetle görüyoruz. Verimli bir, dediğim gibi, yarım gündü Beyaz Saray'da.
Tom Barrack görüşmeyi çok önemli olarak nitelendirdi ve A B D-Türkiye-Suriye çerçevesinin bir sonraki aşamasını belirledik dedi. Barrack bu çerçeveyi Türkiye, Suriye, İsrail ilişkilerinin yeniden tanımlanması, İsrail-Hamas ateşkesini destekleyecek hizalanmayı ilerletmek ve Lübnan sınırına dair bir takım meseleler olarak detaylandırdı. Tom Barrack, Türkiye'nin bu süreçteki rolünü övdü ve Ankara'nın bir zamanlar duvarların bulunduğu yere köprüler inşa eden sessiz ve kararlı diplomasi yürüttüğünü söyledi. Suriye denince ilk akla gelen ülke tabii ki Türkiye. Washington, Türkiye olmadan Suriye'de etkili olamayacağını biliyor. Türkiye'nin kendi güvenlik kaygıları var. Ayrıca Amerika ülkenin yeniden yapılanmasında Ankara'nın rolünü de çok iyi biliyor. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri Suriye ile ilgili atılacak adımlarda Türkiye'nin yaklaşımını dikkate alıyor. Washington'daki son buluşmada Dışişleri Bakanı Fidan'ın da bulunması ve çoklu toplantılara katılması da bunun kanıtlarından.
Türkiye bu çerçevede e, tamamen yeni hükümete ve yeni devlete entegre olmuş bir S D G, bütün unsurlar esasen S D G değil, e, bunun böyle olması gerektiğini düşünüyor Türkiye. Ancak Amerika Birleşik Devletleri henüz tam o pozisyona gelmiş değil. Gelirse de aynı pozisyona mu gelecek, o da belli değil. Bu noktadan itibaren A B D şöyle bir şey de yapmaya çalışıyor olabilir. Hatta bunu bir tespit olarak da, kanaat olarak da söyleyebilirim.
Şam'ı ekonomik kalkınmaya yoğunlaştırarak sanki S D G meselesini temel öncelik olmaktan çıkarmaya teşvik etmek gibi bir durum. Bu Ankara ile Şam arasında büyük bir kırılmaya elbette neden olmaz. Ancak görüş ayrılıklarının biraz daha belirginleşmesiyle sonuçlanabilir.
Trump-Şara görüşmesini Türkiye'nin desteklediğini e, anlayabiliyoruz. Aslında ilk başta biraz kafaları karıştırıcı bir şey. E, Şara üzerinde Türkiye'nin kontrolü olduğu, işte e, Amerika'nın niyetleriyle ilgili e, özellikle Y P G üzerinden e, soru işaretleri olduğu düşünüldüğü zaman. Ama Türkiye'nin bu son aylarda İsrail'le çatışma e, riskleri oluşması noktasında, yani Türkiye şu anda doğrudan İsrail'le çatışmaya gitmek istemiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin burada Şara hükümetiyle bir, e, Suriye ile bir anlaşma yapıp o demarkasyonu sağlaması, yani İsrail ile Türkiye'yi en azından bir arada yaşayabilecek bir denkleme oturtabilmesi Türkiye'nin tercihi.
Bir de tabii bence e, burada daha da önemlisi Türkiye'nin rolünün teslim edilmesi ve Hakan Fidan'ın da Beyaz Saray'daki görüşmeye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da katılmış olması. Çünkü e, Şara e, Trump görüşmesinin bir kısmında Sayın Fidan'ın hazır olduğunu anlıyoruz. Bilahare Dışişleri Bakanları yani Şeybani, Marco Rubio ve Hakan Fidan arasında üçlü bir görüşme gerçekleştirildiğini anlıyoruz. Bu da şunu bize gösteriyor. Amerika Suriye'de atılacak adım, adımların Türkiye olmadan atılmasının mümkün olamayacağının farkında. Türkiye'nin hassasiyetlerini anlıyor ve Türkiye ile birlikte hareket etmek istiyor.
Trump-Şara yakınlaşması e, Suriye'nin e, geleceği konusunda e, Türkiye ile e, büyük ölçüde bir e, Amerikan politikasının da e, Şara üzerinden e, ve Türkiye ile yapılan temaslar üzerinden Suriye konusunda e, daha yakın bir noktaya evrilmesini sağlayacaktır. E, ve Suriye'nin normalleşmesi, özellikle Y P G S D G konusunun çözülmesi konusunda da e, Amerika'nın e, daha e, Türkiye ve Şam'a yakın durması e, da e, bu sorunun üstesinden gelinebilmesi e, bakımından önem taşımakta. O nedenle de bu Şara-Trump görüşmesi e, bir e, olumlu e, bir diplomatik hamle olarak e, açıkçası değerlendirmek lazım.
Amerika Birleşik Devletleri özellikle IŞİD'e karşı mücadeleyle birlikte S D G'yi Suriye'deki müttefiki olarak konumlandırmış ve silahlandırmıştı. Ahmet Şara'nın ön plana çıkması, Amerikan yönetiminin S D G'yi yeni yönetime entegre olmasına artan baskısı Ankara açısından siyasi denklemi değiştiren bir faktör olarak değerlendiriliyor.
Görüşmelere katılan Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, görüşmeyi çok önemli olarak nitelendirdi. Tom Barrack, bu çerçeveyi Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye'deki yeni ekonomik, savunma ve sivil yapıya entegre edilmesi şeklinde açıkladı. Suriye'deki önemli sorulardan birisi S D G'nin varlığının ne olacağı. Bu Türkiye açısından da çok önemli. Türkiye, Suriye'nin kuzeydoğusunda böyle bir yapıya izin vermeyeceğini her zaman tekrarlıyor. Suriye Dışişleri Bakanlığı, S D G'nin Suriye ordusuna entegre olması yönünde adım atılacağını açıkladı. Muhtemel IŞİD'e karşı koalisyon kapsamında S D G yeni bir formülle Suriye ordusuna eklemlenecek. Zaten süreç böyle işlerse bir süre sonra S D G'nin de başka bir seçeneği kalmayacak gibi.
Herhalde Türkiye'nin asıl şu andaki meselesi, evet, yani Şam'ın güneyindeki güvenlik kuşağı önemli ama e, Y P G'nin yapısı olacak. E, Y P G'nin Türkiye'ye önemli bir e, risk oluşturmaması isteniyor. Burada da iki bacaklı bir politika izleniyor. Bir içerideki e, mesele, işte açılım süreci mi denmeli, İmralı üzerinden yürütülen bir süreç var. İkincisi de işte Şaray üzerinden Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan müzakereler var. Ee, görüntü şu anda benim görebildiğim ama öyle Y P G'nin tamamen tasfiye edilmesi, Türkiye'nin taleplerinin karşılanacağı bir çözümün bulunması, tamamen en azından karşılanacağı bir çözümün bulunması kolay değil. En azından bir sorun yaratmayacak şekilde bir sistem entegrasyonu söz konusu olabilir.
Şimdi Türkiye'de malumunuz çok hassas bir süreç e, işletiliyor. Terörsüz Türkiye süreci. Ama e, devlet e, yetkilileri bunun sadece terörsüz Türkiye değil, terörsüz bölge süreci olduğunu işaret ediyor ve K C K yapılanması altındaki tüm e, terör örgütlerinin silah bırakması gerektiğini söylüyor. E, Türkiye'nin anlayışı bu. O, dolayısıyla da işte Suriye P K K'sı ya da S D G'nin de silah bırakması gerektiğini çok net bir şekilde Ankara ifade ediyor. Şimdi Türkiye'nin burada Irak'tan farklı olarak Suriye'nin üniter yapısına vurgu yapması ise Irak'taki benzer bir durumu bir daha yaşamamak. Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada biz dejavülere müsaade etmeyeceğiz dedi. O yüzden burada terörden arındırılmış bir Suriye, üniter bir devlet yapısına sahip bir Suriye, istikrarlı bir Suriye bizim için öncelikli mesele. Amerika'nın bu çizgide olup olmadığını bu noktada tam olarak bilemiyoruz.
Türkiye'nin bu konuda oldukça ısrarcı ve oldukça hassas olduğu zaten biliniyor. Tekrar teyit edilmiş oldu. Şimdi e, Tom Barrack'ın açıklamalarına bakarsak hiçbir yere e, varamayız. Çünkü Tom Barrack çok karmaşık mesajlar verdi bu konuda. Bir noktada dedi ki tek yol Şam'dır dedi.
Dolayısıyla bütünleşme, entegrasyondan bahsetti. Sonra bir noktada dedi ki S D G bizim müttefikimizdir. Öyle P K K ile iltisakı da yoktur meyanında açıklamalar yaptı. Bu biraz elbette kafaları karıştırdı. Dolayısıyla Amerika'nın bu konudaki pozisyonunun ben şu aşamada net olduğunu düşünmüyorum. Hatta ve hatta dikkat edersek Trump bu konuda hemen hemen hiçbir açıklama yapmadı. Yani bu enteresandır. Her şeyle ilgili konuşmayı seven bir başkan var karşımızda.